Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox'ta Hide and Seek oynuyoruz. Evet. Geldik şu anda. Oynayabileceğiz. Sadece iki kişi kalmış. Arkadaşlar Robux'um olmadığı için seçemeyeceğim. Robux'umun hepsi bitti. Ve yılda bir kere alıyorum. O da zaten yirmi dört bin falan. Ben seçilmeyeceğim. Ben seçilmem. Asla seçilmem. Hayır, bana geliyor. Oy. Bir tane sonra var ya. Üf, gidiyorduk ha. Kaçın. Gidemiyorum. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Tamam. Heh. Gidelim. Son elli saniyemiz kaldı arkadaşlar. Kendimize saklanacak yer bulmalıyız. Evet. Ee, şunları alalım bari. Buraya saklanabiliriz ama çok basit olur. O yüzden olmaz. En son bir tane kız buraya saklanmış arkadaşlar, hatırlarsanız. Ama oraya nasıl çıkacağız? Neyse. Bir şöyle gidelim arkadaşlar. Hayır, son on beş saniyemiz kaldı. Acele etmeliyim. İlk ben yok olmak istemiyorum. Tamamdır. Şöyle şuraya inelim. Tam böyle gidelim. Şuranın en tepesine çıkacağım. Muhtemel sonuç zaten. O Christopher bulundu falan, sıkıcı bulundu diyor. Şöyle paraları alalım ama bakalım. Aha, orada arkadaşlar, gördünüz mü? O bunlar bayağı. Ben muhtemelen şunu alabilirim arkadaşlar. Daha sonra. Karakterim nasıl, iyi güzel değil mi? Şu asaya toplam beş yüz Robux verdim. Ay. Kalbim parçalandı. Küçücük bir asa nasıl o kadar fazla olabilir ki? Biri daha bulundu arkadaşlar galiba. Bana gittikçe yaklaşıyor lan bu.
Lan ev, kardeş bize bayağı yaklaştı. Bakalım. İzliyoruz. Şu anda burada uzaklaşıyor o. Hayır geliyor. Gördü mü lan beni? Görme beni. Hı, oy son anda. Arkadaşlar son anda burayı tutturdum. O bakın orada. Şöyle bakıyor galiba. Arkadaşlar bana geliyor. Hayır. Hayır. İstemiyorum. Hayır. Yine iki saat bekleyeceğiz. İki saat. Neyse arkadaşlar bize başka bari. İstemiyorum, hayır. Hemen arkadaşlar şuradan Gef girelim bari, ne yapalım. Gef girdik arkadaşlar. Oo bakın direkt levye ile doğduk. Çok iyi. Levye e, burada görüp görebileceğiniz en iyi silahtır. Pompalı diye şimdi dersiniz ama pompalının mermisi belli bir süreden sonra bitiyor. Şunu da dersiniz mermi alın olduğu zaman mermi bulmak zor ve pompalının şey şarjı biterse ve mermin de yoksa ve levyen falan hiçbir şeyin yoksa gefler em, bizi direkt saldırıyor, yani kaçılmıyor onlardan. Bakın burada bir tane adam var. Girdik buraya, bakın gef var. Geber. Evet aa, evet arkadaşlar şimdi böyle sarı bir tane eve girdik. Bakın burada da levye var. Oyunda en az levye var zaten. Evet buraya da baktık. Bence biz buraya kurulabiliriz ya.
Evet arkadaşlar, e, hemen şöyle hızlıca döşeyelim. Burada e, hızlı çekim yaptım çünkü çok uzun sürdü arkadaşlar. Hemen şöyle e, yapıyoruz. Evet evet evet. evet. Hadi şöyle tamamdır. Böyle hızlıca yapalım. Neredeyse bitti. Soru cevap. E, e, arkadaşlar bu video bayağı bir like gelsin.
Evet gefler falan.
E, <laughs> çünkü çok uğraştırdı. Evet, bay bay.
Neyse arkadaşlar ben şuraya koymaya devam edeyim. Bir tanesine vurduk. Bir daha vurduk. Bir daha vurduk. Ve öldü. Yo yo yo. Ay kapa şunu. Neyse arkadaşlar bir de şurayı kapayalım. Sesler çok yakın geliyor. Burada var mı? Var. Neyse orada dursun. Bir şey olmaz. Isırma lan. Isırma. Geber lan. Kendinizi güçlü mü sanıyorsunuz lan? Bende levye var lan, levye. Bu arada arkadaşlar çikolata ve oyunda can yeleği var ve gösterdim mi bilmiyorum ama oyunda X-ray de var. X-ray gözlüğü işlemini görüyor. E, eşyaların yerlerini gösteriyor. Gefleri gündüzleri gösteriyor ama tabii evden içinde değil, dışarıda gösteriyor. Ve aynı zamanda da oyuncuların yerlerini gösteriyor. Yani çok rahat olacaksınız. Burada biri mi vardı ya? Gitmiş mi? Şu evde biri var. Bakalım. Kapıdan girmeye üşendim arkadaşlar. Neyse. Şöyle şunu alalım gidelim. Arkadaşlar hala beni arıyor enayi. O kadar rahat çaldık ki. Arkadaşlar çalmak kötü bir şey ama karanlıkta o gayet fazla aydınlık durabilecek. Neyse burada bir gef mi var? Arkadaşlar bakın şurada bir gef var. Nasıl öldürdüğümü göstereyim bari. Aslında burada da varmış ya. Bunu alabiliriz.
Neyse bari ışığı adamın evine koyalım. Yaptığımız adamlık değil. Neyse. Şöyle şunu içelim. Koyalım. Koydum. Tamamdır. Şimdi şuradaki çikolatayı alacağım arkadaşlar. Çikolatayı aldığımda canım eğer, eğer canım giderse yani. Hop. Hop bakkal. Hop. Geber. Arkadaşlar ben de bir videonun süresine bakayım. Çok uzun olmaması gerek. Tamam, on beş ya da yirmi dakikada falan durdururuz. Bakalım. Tamam, neyse. Böyle şuradaki çikolatayı alalım arkadaşlar. Adam görmedi çünkü enayi. Neyse. Aldık burayı. Adam Yef'le mi savaşıyor lan? Adamın kaç canı var lan? Üst katta galiba. O adamın yarı canı var. Adamın canı bayağı azalmış ya. Neyse ben de şu duvarları öreyim. Evin içine de kurulabiliriz çünkü arkadaşlar. Şöyle. Edit çok uzun sürecek. Neyse arkadaşlar. üç gün dayanalım. Videoyu bitireceğim çünkü video çok uzun oldu. Şöyle. Tamamdır. Buraları da şöyle yapalım. Şunda gayet güzel gidiyoruz. Şöyle iki kere kapayalım. iki kere şunu da kapayalım. Sağlam olması için. Çünkü genellikle burada takılmıyorum o yüzden. Gefler de çok girmesin diye. Bu, bu geflerin tek şansı bakın. Uzaktan bizi görmediklerinde gayet tatlı gözüküyorlar. Ve bunlar rüyalar, rüyanıza giren adamlar olarak da bilinir. Dikkat edin rüyanıza girmesin. Bakın. Bizi görmediğinde çok şirin ama bizi gördüğünde çok şirin değil. Ne haber lan enayi? Hop bak bak. Bak hala fark etmedi. Daha yeni fark etti. İki canı gitti. Son can bu. Hop vurduk. Öldü. Bir de patlatalım. Tamamdır.
Oy arkadaşlar gördünüz mü burada po ay pompalı sandım ya. Aga be. Burada galiba burayı bot parçalamış, evet. Ha bu arada söyledim mi bilmiyorum. Bu oyunda boss bile var. Ama boss'u ölmüyor yani, hiç denemeyin boss'u öldürmeyi. Bu adam azıcık yardım edelim lan. Evi çok küçük. Hiç geniş çaplı değil. Şu anda adama yardım etmeyerek yardım ediyorum. İçten parçalıyorum ama yardım için. Tamamdır. Güneş batıyor dedi. Şöyle buralara azıcık kıralım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi biz de hemen kendi evimize gidelim. Güneş batıyor. Oy, biz burayı tamir edebilir miyiz sizce? Neyse arkadaşlar bugünlük burada dayanacağız. Çok küçük lan. Şöyle azıcık yıkalım. Şöyle ışığımızı da açtık arkadaşlar. Biz daha net görebile, görebilin diye. Şöyle buraları azıcık kıralım. Adamlar çok sıkışık yapmış. Hatta adamlar üşenmeyip yani oda bile yapmışlar. Hatta üst kat bile yapmışlar. Merdivenle. Şöyle yandık. Kefler saldırıyor. Hayır, yo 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 yo. Arkadaşlar yandık. Boss geliyor. Bu boss'un sesi. Bağırınca boss'un sesi oluyor. Bence dayanırız ya burada. Tam burada arkadaşlar. Tam böyle diyor. Kime koş yazacak acaba? Yo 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 yo. Ben de koş demez mi? Ben de muhtemelen ben de koş der. Yani. Oğlum adamlar her sıktığında ben korkuyorum lan.
Arkadaşlar yaklaşıyor giderek. Boss çok büyük bir şey. Sigma'ya benziyor. Oy. Arkadaşlar boss burada. Ben de boss nerede diyorum. Burada. Ve gram bir şey yapamıyor. Ben arkadan boss'u. Arkadaşlar bana tek attı. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Takip, takipte kalmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Like atmayı.